Kolay gelsin.
Sağ olasın. Benim evde mutfak robotu yok ya. Kuruttum ama burada çekivereyim dedim Zühre abla. Bitti zaten. Bahçeye çıkarıp serivereceğim.
Vallahi eline sağlık Nazire. Artık bütün kış yeter bize. Aa Yıldız. Senin ne işin var burada? Ferman gelmedi mi?
Yok gelmedi. Annesine geçmiş. Ya buralara kadar gelmişken birkaç günde annemlerde kalayım dedi.
E iyi. Annesi tabii. Görecek.
Ben bunu bahçeye çıkarayım, serivereyim. Güneş de akşama kadar iyice çeksin.
Nazire, Osman Bey gelmeden hallet şu işi, olur mu? Biliyorsun sevmiyor böyle şeyleri.
Sen ver Nazire abla, ben hallederim.
Hay Allah razı olsun. Ben yemeğe girişivereyim o zaman.
Ay yazık ya. Bu kız da ne işe yarayacağını şaşırdı böyle.
Canım benim, kıyamam ben ona.
Tamam. Tamam Tunç, geldim eve şimdi. Kapatıyorum. Bir tanışalım bakalım Zühre Hanım'la da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Eylül. Şirketin yeni tasarımcısıyım. Yakınlara taşındım da Cüneyt Bey bir şeye ihtiyacınız olursa annemler ilgilenir demişti.
Hoş geldiniz kızım. Buyurun buyurun.
Böyle de habersiz geldim, kusura bakmayın.
Ah, ne kusuru kızım. Tanışmış olduk biz de, iyi ettin.
Tabii canım, çekinmeyin. Her zaman gelin.
Çok teşekkür ederim. İzmir'de yaşıyordum, yeni taşındım Ankara'ya. Halıları yıkatmam gerekiyor da acaba bildiğiniz güvenilir bir yer var mı diye soracaktım.
Aa, tabii tabii hemen yardımcı olalım. Nazire! Nazire! Telefon defterimle gözlüğümü getirir misin?
Sen bak Nazire abla, ben hallederim kahveleri.
Kuzum Allah razı olsun.
Çok temiz yıkarlar. E, ne zaman düşünüyorsunuz?
En kısa zamanda olursa çok iyi olur benim için.
Getir Nazireciğim.
Zühre Hanım buydu değil mi? Buyurun.
Canım teşekkür ederim. Şimdi bakıyorum.
Teşekkürler.
Halıcının numarası burada. Nazire size yazıp verir çıkmadan.
Sağ olun. Ah, bir de yardımcı lazım tabii.
Tamam, söyleriz Nazire'ye, soruşturur.
Çok iyi olur. Şöyle güvenilir genç biri olsa bana da arkadaş olur hem. Şu giden kız gibi mesela.
Ha yok, siz yanlış anladınız. Feride burada çalışan biri değil.
O bizim uzaktan bir akrabamız olur kızım.
Ben çok özür dilerim. Affedersiniz, ben kahveleri getirince yardımcı zannettim. Uf, çok utandım şimdi. Duymamıştır inşallah.
Önemli değil, kabahat bizde. Tanıştırmadık tabii. Çok memnun oldum kızım. Yine gel.
Evet, yine bekleriz.
Tabii mutlaka. Ben de beklerim. Her şey için çok teşekkür ederim tekrar. Hoşça kalın.
Güle güle kızım.
Sıkma sen canını. Tamam, ben bulacağım bir şeyler.
Çok sağ ol Feride. Çok sağ ol.
Eylülcüğüm. Şu aradan arka sokağa geçebilirsin. Ne kadar hanımefendi bir kız. Bayıldım vallahi. Kendi güzel, tahsili güzel. E genç kız dediğinde böyle Eylül Hanım gibi olmalı değil mi? Feride. Gel kızım. Canım bazısına da tahsil gerekmez. Benim Feridem pırlanta gibidir mesela. Okumuştan daha olgun, daha terbiyeli.
Şey, Zühre anne, sizin için de uygunsa eğer ben biraz dışarı çıkabilir miyim?
Tabii ama gecikme, olur mu?